Aa, bu kavun.
Evet, kavun.
Bildiğiniz kavun. Aa, çok hoş.
Daha da oluyor, daha da kızarıyor.
Öyle mi? Daha da olacak.
Hı hı.
Evet, sirke anası jel kıvamında bir madde.
Evet.
E, sirkenin yeniden mayalanmasını sağlıyor. Çünkü aslında sirke bir tür mayalanma oluyor, değil mi?
Evet.
Bir bakteri mayalanması sonucunda sirke oluşuyor. Bu böyle içilir mi?
İçilir.
Çok keskin. <laughs> Şile Oruçoğlu köyündeyiz. Nereye gidiyorum? Şile'nin sirkeci anasının Fatma Hanım'ın yanına gidiyorum. Fatma Hanım değişik ürünler üretmeyi seven bir hanım ve aynı zamanda herkesin anası. Çocuklarını toplamış etrafına, böyle nerede değişik ürünler var, her şeyi deneyen bir aile. Ee, şimdi biz neredeyiz? Ee, Şile Oruçoğlu köyü, e, Kömürcü'nün tarlası mevkiindeyiz. Fatma Hanım tarlada pepino topluyor. E, pepino gerçekten çok enteresan bir meyve. E, nelere iyi geldiğini, niçin Fatma Hanım bu ürünü ürettiğini gidip kendisiyle konuşalım. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Topladın bile sen pepinoyu.
Evet, topluyoruz.
Aa, o çatlamış mı?
Evet, çatlamış.
Niye çatlamış bu?
Soğuktan çat- E artık son son zamanları geliyor.
Hı hı.
Soğuktan, yağmurdan çatlıyor.
Fatma, nereden aklına geldi de pepino ekmeye başladınız siz?
Ya bunu bir arkadaşımız getirdi bize.
Nereden getirdi?
Ee, nereden geldiğini bilmiyorum ama onlar herhalde Antalya tarafından getirmişler.
Evet, Antalya'da yerleş yetişiyor.
Evet, oradan getirmişler. Biz de başladık. on sekiz senedir ekiyoruz. Evet, on sekiz senedir ekiyoruz.
Aa, siz on sekiz senedir ekiyorsunuz.
Hem altın çileği hem bunu. Bunun turşusunu yapıyorum, sirkesini yapıyorum. Ee, bunlar şeker hastalarına iyi geliyor. Çok güzel bir meyve.
Aa, ben on sekiz yıldır ektiğini bilmiyordum. Yeni denediğinizi düşünüyordum.
Evet. Ee, yok, on sekiz senedir hem fidesini yetiştiriyoruz hem ekiyoruz.
Fidesini de satıyor musunuz?
Satıyoruz.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Peki pepino yetiştirmek için nasıl bir tarla gerekiyor? Nasıl bir ortam gerekiyor?
E, yani böyle açık havada da oluyor, sera altında da oluyor, örtü altında da oluyor.
Soğuğu seviyor mu, sıcağı mı sevmiyor?
E, sevmiyor, sıcağı seviyor.
Antalya'da yetiştiğine göre sıcağı seviyor.
Evet ama halen daha bakın, kış geldi halen daha var.
Çok güzel.
Evet.
Ee, kaç ayda ürün vermeye başlıyor?
Bir buçuk, iki ayda başlıyor.
Ha, ektikten iki ay sonra ürün vermeye başlıyor.
İki ay sonra, evet.
Ağacında pepino görebilir miyim?
Tabii ki.
Aa, şurada gördüm.
Şöyle.
Koparayım mı? Bunu olmamış mı bu?
Tabii tabii, kopart kopart. Hepsini kopartacağız.
Bu dalında bir pepino. Üçlü böyle mi verir genelde?
Öyle de verir, beşli de verir, bir tane de verir.
Öyle. Ha, salkım şeklinde de veriyor.
Tabii ki onu topladıkça veriyor, topladıkça veriyor.
Bu da yaprakları.
Evet.
Pepino bir Güney Amerika bitkisiymiş, meyvesiymiş aslında.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ama artık ülkemizde de değişik yerlerde yetişiyor.
Evet.
Ee, şimdi Pepino'nun e, sen sirkesini yapıyordun. Reçelini de yapıyor musun?
Reçelini yapmadım daha henüz ama turşusunu yapıyorum. Turşusu çok güzel oluyor.
Öyle mi?
Meyvesi yemeğe, şeker hastalarına, mesela kolesterolü olanlar bunu yiyor. Yeşilini yiyor. Şeker hastaları böyle yeşilini yiyor.
Ha, olmamışını, tam olmamışını yiyor.
Olmuşu, olmamışını yiyor.
Ha.
Evet.
Bu e, damar hastalıklarına da iyi geliyormuş. Kalbi güçlendiriyormuş.
Evet.
Öyle deniyor.
Evet.
E, böbreklerde kum dökülmesine yardımcı oluyormuş, destek oluyormuş.
Mantar hastalıkları oluyor ayaklarda, ellerde. Onları yumuşatıyor, onlara da iyi. Kabuklarını da onlara sürüyoruz.
Cilde de iyi geliyormuş, güzelleştiriyormuş.
Evet.
<laughs> Bunu yerseniz cildiniz pırıl pırıl oluyormuş.
Evet.
Senin cildin de o yüzden demek ki pırıl pırıl böyle.
Bilmiyorum artık.
Çok e, güzel bir e, meyve. Umarım bundan sonra e, yayılır, daha çok insan ulaşır buna.
Evet.
E, ulaşır diyorum ama fiyatları nasıl?
Kilosu on beş lira.
Peki gübreleme falan yapıyor musunuz ya da ilaç veriyor musunuz?
Hiç ilaç, hiçbir şey kullanmıyoruz. Tamamen hayvan gübresi, koyun gübresi.
Zaten senin bütün ürünlerin organiğe yakın, iyi tarım ürünleri değil mi?
Sof. Evet, evet, evet. Zaten atalık tohumdan başlıyoruz, öyle ekiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim, senin atalık tohumların var değil mi?
Evet, atalık tohumlarımız var.
Gösterecek misin? Gidelim mi bakmaya?
Tabii, tabii ki. Tabii ki.
Evet, biz şimdi Fatma Hanım'ın diğer marifetlerini görmeye gidiyoruz. Neler yapacak Fatma Hanım bize? Kış turşusu nasıl kurulur onu gösterecek.
Evet.
Ve asıl işi tabii ki sirke. Çeşit çeşit sirke, renk renk sirke. E, küpte sirke, camda sirke, kapta, fıçıda sirke.
Fıçıda.
Sirkenin her çeşidi var Fatma Hanım'da. Hadi gidelim mi Fatma Hanım?
Evet, gidelim.
Fatma, burada ben çok güzel buldum bir tane.
Evet.
Renklerine bak ne kadar güzel.
Evet.
Ama
Patlı, patlıcangillerde.
evet, patlıcangillerden bir meyve bu.
Evet.
Ee, hatta şu renk de patlıcan rengi değil mi Fatma?
Evet.
Bu şimdi olmamışı ama değil mi?
Evet, bu olmamışı.
Ama olmamışını da yiyoruz.
Tabii ki bu şeker hastalarına iyi geliyor. Olmamışı. E, bunun tabii ki kesin ama olmamış.
Keseyim ben bunu bir.
Şurada olmuşunu da kopartabilirsin.
Ama e, bunu ilaç olarak kullanabiliyor insan.
Tabii ki bu ilaç.
Ya da ne bileyim faydalı olsun diye.
Evet.
Şöyle.
Bunun tadı kelek kavuna benzer. Aynı elma gibi soyacaksınız.
Bunları sana verebilir miyim? Bir tane deneyeyim. Soyacağım değil mi?
Evet, kabuğu da mantar hastalarına falan iyi geliyor.
Kabuğundan sirke de yapıyorsundur sen bunu.
Kendisinden yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kendisinden yapıyorsun. Ha.
Evet.
Ben bunu yiyebilir miyim şimdi?
Ye tabii, güzel doğa, doğada böyle havasına baksana.
Çok değişik.
Evet. Bir de olmuşuna bakalım.
İçinde neler, yani neye benzetiyorum diye düşündüm ama
Kavun,
olmamış kavun biraz belki.
kelek kavun, kelek kavun, muz,
Kelek kavun, evet kelek. Yok, buza benzemiyor.
elma, elma diyorlar bir de.
Bir de kesip bunun içini göstereceğim.
Evet, bu tatlı oluyor.
Fatma, bunun tadı neye benziyor?
E, bu da kelek kavunun biraz olmuşuna benziyor. Yani tatlı biraz.
Tam olmamış ama.
Ha, tam olmamış, evet.
Reçeli bundan mı yapıyorsun?
E, evet, reçeli bundan oluyor.
Bunu da sana vereyim. Sana ben kesiyorum, sana vermiyorum. Nasıl olsa sen tadını biliyorsun diye vermiyorum.
Evet, evet.
Şöyle e, temizleyeceğim bir tatmak için kendime. Gene bunu da sirke yapıyorsun herhalde değil mi?
Sirkesini yapıyoruz, turşusunu yapıyoruz, reçelini yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi bunu şeker hastaları yiyordu.
Evet.
Yerse onlara iyi geliyordu.
Evet.
Bu hangi hastalıklara iyi geliyor ya da e, faydası oluyor?
Vallahi çok iyi olduğunu söylüyorlar yani, ben tam da bilmiyorum yani.
Hı.
Olmamışı şeker hastalarına iyi, kolesterolü olanlara, onu biliyorum, evet.
Onu biliyorum diyorsun. <laughs> Abi kavun.
Evet, kavun.
Bildiğiniz kavun. Aa, çok hoş.
Daha da oluyor, daha da kızarıyor.
Öyle mi? Daha da olacak.
Hı hı.
Hı. Tabii güneş görünce daha farklı oluyor.
Tabii ki bu durduğu yerde de oluyor kendi kendine. Topluyoruz, topladıktan sonra kendi kendine de oluşuyor.
Yani biz bunları şimdi toplayacağız. Kasaya koyduğumuz zaman götürdüğümüzde evde olabiliyor.
Evet. Evet.
Çok değişik bir meyve. Sizin de denemenizi tavsiye ederim.
E, lahanalarımız da şurada. Gidelim bir de lahanaları toplayalım. Şu e, yabani turp otu var. Bu da çok güzel e, şeyleri oluyor. Böreğe falan da koyuyoruz. Çorbası oluyor.
Aa, bunu böreğe koyuyor musunuz?
Evet. Koyuyoruz. Yapraklarını böreğe katıyoruz.
E peki siz bunu haşlayarak yemez misiniz?
Pideye, böreğe. Haşlanıyor tabii ki.
Ha, biz bunu böyle haşlıyoruz. Şöyle şöyle parçalıyorsa bu biraz kartlaşmış yaprakları.
Yok, yapraklarını koyuyorum ben.
Ha, haşlanıyor.
Evet.
Ondan sonra zeytinyağı, sarımsak çok güzel oluyor.
Evet.
Kökü oluyor mu bunun? Olmuyor değil mi?
Kökü yok. Bu yabani.
Yabancısı. Hı hı.
Kökleri yok. Hadi şimdi lahanaya geldik.
Evet.
Brokoli var. Lahana var. Pancar var.
Şu olmuş galiba değil mi? Aa, orada daha büyüğü var.
Evet.
Şu. Bunu biz kesemeyiz ama şimdi bıçağımız.
Keserim.
Öyle mi?
Keserim. Şurada çapa var. Çapayı alayım.
Aa, çapayla mı keseceksin?
Evet.
Ha. Uuu, bayağı sertmiş. Kökü kalacak değil mi?
Yok. <laughs> Öyle. Tamam. Maşallah becerdiniz.
Bunları da atıyoruz.
Evet.
Fatma Hanım, geçen gün neyi öğrendim biliyor musun? Hani bu BioNTech aşısını bulan e, Uğur Şahin var ya, e, bulanlardan birisi.
Evet. Evet biliyorum.
Onların e, dolaplarında ne var, ne yerler diye sormuşlar. E, lahana suyu ve kefir sürekli dolabımızda bulunur demiş.
Evet. Çok güzel. Evet.
Yani lahananın kıymetini bilelim.
Lahana. Bunu tohumundan itibaren tamamen kendimizin. Hani senelerdir, ben on sekiz senedir bu lahananın tohumunu ekiyorum. Ama e, yani senelerdir biz bundan turşu yapıyoruz, satıyoruz, kullanıyoruz. Her şeyi.
Lahan, lahananın sirkesi oluyor mu?
Yapmadım.
Denemedin onu. <laughs> Ama belki olabilir.
Denemedim. Evet. Olur yani, yapsam olur.
Brokoli de yine pek çok faydası olan bir sebzemiz.
Evet, brokolilerimiz de var böyle. E, bunun, bunun da turşusunu yapıyorum.
Aa, öyle mi?
Tabii karnabahar, brokoli, bunların da turşusunu yapıyorum. E, sebze çorbası yapıyoruz. Kullanıyoruz. Çok güzel. Şuradan pancarları da alalım.
Ha, onu öyle çapaya gerek yok.
Yok. İşte böyle.
O zaman gidelim mi eve?
Hadi gidelim bakalım.
Evet.